Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Asya kıtasından Türkiye duyurusu zırhlı muharebe aracı Bayraktar T B iki SİHA ne varsa satın alacaklar. Değerli izleyenler, Kazakistan Silahlı Kuvvetleri'nde yeni kurulan Özel Kuvvetler Komutanlığı için Türk şirketlerince üretilen zırhlı muharebe araçlarının alınmasının değerlendirildiği bildirildi. Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı Sultan Kamaletdinov, herhangi bir askeri teçhizatın özel görevleri yerine getirmek için tasarlandığını açıkça anlamalıyız. Türk şirketlerince üretilen zırhlı araçlarla ilgili kılavuz belgeler bulunduruyoruz. Birkaç ülke tarafından alınmış. Bu nedenle silahlı çatışmalarda denenmiş dedi. Kamaletdinov, Ocak ayında Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in kararnamesiyle Kazakistan Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın kurulduğunu ve söz konusu birimde görev alacak askerlerin özel eğitimden geçtiğini ve silah ve diğer teçhizatla donatılması için çalışmaların yapıldığını kaydetti. Kamaletdinov, herhangi bir askeri teçhizatın özel görevleri yerine getirmek için tasarlandığını açıkça anlamalıyız. Türk şirketlerince üretilen zırhlı araçlarla ilgili kılavuz belgeler bulunduruyoruz. Birkaç ülke tarafından alınmış. Bu nedenle silahlı çatışmalarda denenmiş dedi. Kamaletdinov ayrıca Kazakistan ordusunda İsrail ve Çin yapımı insansız hava araçları bulundurduklarını kaydederek, şimdi ise üretimini kendi topraklarımıza organize edeceğimiz Türkiye'nin insansız hava araçlarının satın alınması planlanıyor ifadesini kullandı. Daha önce Otokar'ın Kazakistan'da zırhlı muharebe araçlar üretmeyi hedeflediği bildirilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.